Arkadaşlar merhaba, sizlere HI-LEVEL televizyonlarda fabrika ayarlarını nasıl geri çevireceksiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki HI-LEVEL televizyon Vestel'in yan ürünü. Genelde Vestel televizyonların arayüzüyle High Level'ların kullandığı işletim sistemi arayüzü aynı oluyor. Arkadaşlar kumanda üzerinde bulunan menü tuşuna basmamız gerekiyor. Menü tuşuna bastıktan sonra hemen aşağıda kurulum kısmı var. Buna OK diyeceğiz. Ve hemen aşağıda şunu yakınlaştıralım biraz. Hemen aşağıda ilk kurulum menümüz var. Buna basacağız. Basalım. Şimdi diyor ki tüm kanalları ve ilk kurulum için tüm ayarları silmek ister misiniz? Arkadaşlar buna evet dediğiniz zaman televizyonunuzdaki bütün ayarlar silinecek. Yani daha önce kanal ayarlarınız, işte kanal liste sıranız, tamamen bütün yaptığınız ayarlar televizyondan silinecek. Siz televizyonu ilk aldığınız zamanki durumuna geri dönecek arkadaşlar. Şimdi buna evet diyelim ve televizyonumuzu sıfırlayalım. Şimdi sıfırladıktan sonra evet, hatta evet dedikten sonra televizyonumuz belli bir süre sonra açılacak ama bu süre birazcık bazen 1-2 dakika beklememiz gerekiyor. Çünkü şu an aşağıda gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıp sönüyor. Kendini sıfırlıyor. Bekleyelim. Açıldıktan sonra beraber televizyonumuzu ilk kurulum zamanındaki gibi yapılandırmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi ilk kurulumumuzda şeyi geldi, ekranı geldi. Şimdi arkadaşlar buradan Türkçe menüsünü seçip OK diyeceğiz. Daha sonra ülke, işte şifreli kanal tarama vesaire. Şifreli kanalları tarasın istemiyorum. Bunu kapatıyorum. Aşağıdaki yerlerimiz şuradan uyduyu açık diyeceğiz. Ve OK deyip ilerleyeceğiz. Bu ev modu olacak. Şimdi mağaza modu gibi seçenekler çıkabiliyor. Bunu arkadaşlar ev modu olarak ayarlayacağız. Kurulum tipi standart seçiyoruz. İlerliyoruz. Tamamladıktan sonra anten tipi, işte tek uydu, işte birçok şey var ama biz direktmen direkt'i seçeceğiz. Tamam diyoruz. Burada zaten otomatik olarak TürkSat 42.0E geldi. OK deyip devam edeceğiz arkadaşlar. Buna evet diyelim. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Buna da tanımlı kanal listesini yükle diyeceğiz. Evet, şu anda toplamda 371 kanal, 148 tane uydu yayını buldu. Tamam diyeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda bütün kanallarım aktif olarak tekrar geldi. Arkadaşlar, bu şekilde televizyonumuzu sıfırlayabiliyoruz. Fabrika ayarlarına geri çevirebiliyoruz. Tekrardan kanallarınızı yapılandırmanız gerekiyor. Kanal sıralamanızı yapmanız gerekiyor. Bunu yapmayan arkadaşlar için de küçük bir video oluşturacağım. Lütfen kanalımı takip edin. Onun için ayrı bir video oluşturduktan sonra abone olan arkadaşlarım bildirimleri açık tutarsa yükledikten sonra videomdan haberdar olabilirler. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Kanalıma destek amaçlı abone olup beğenirseniz videomuzu teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.